Yavaş, ses çıkarma. Tamam.
Ay, ay, ay.
Ne yaptın be?
Burhan, sırtımda soğuk bir şey var. Enselendik galiba.
Ceketini giy, hissetmezsin.
Hırsızlığa gelmişlerdi, yakaladım Kemal Bey.
Bak Kemal abi, hırsızlık falan değil. Gece yolumuzu şaşırdık da. <laughs> Öyle değil mi lan Burhan?
Ha ya. Doğrusun Orhan. Kemal abi, bizim eve çok benziyor da sizinki. Hırsızlık falan değil hani yani şey...
Bizden hırsız olur mu be abi? Denizde para, bizde kum Kemal abiciğim. <laughs>
Kum. Sağ ol. Yak yak.
Oh, sağ ol abi. Çoktan beri harmandık.
Bu sigara peki kaliteli galiba. Nanelisi yok mu acaba bunun? Hı?
İyi çocuklara benziyorsunuz. Dinleyin, yanında çalışır mısınız?
Ha? Yani bizi yanınıza mı alıyorsunuz?
Ama doğrusunu isterseniz biz sizi soymaya gelmiştik.
Artık soymazsınız işte. Tamam mı?
Ha? Ne dersin? Yani adam bir kabul etsin. Tamam. Tamam.
Adem Baba. Adem Baba.